Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Ankara Yerköy-Kayseri Hızlı Tren Hattı'nın iki bin yirmi sekiz yılının ilk yarısında hizmete gireceğini açıkladı. Biz de Anadolu Haber olarak bugün vatandaşlara bu konu hakkında ne düşündüklerini soracağız. Ankara Yerköy-Kayseri Hızlı Tren Hattı'nın iki bin yirmi sekiz yılının ilk yarısında açılması planlanıyor. Açıldığında Ankara, Sivas, Yozgat e, ve Kırıkkale'ye gidecek. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Açılsa hangi şehre gidersiniz?
Düşünüyorum. Bizim Kayseri milletvekillerimiz çok pasif. Onun için e, daha önce yapılması gereken bir şey Konya'ya, Sivas'a yapıldı. Kayseri'ye bundan beş sene önce en az yapılması gerekiyordu. Çok geç kalmış bir olay.
Geç kalındığını mı düşünüyorsunuz proje?
Aynen, aynen. Çok geç kalınmış bir olay. En az beş sene önce olması lazımdı.
Peki açılsa hangi şehre gitmek isterdiniz?
Trenle gitmek isterim tabii ki. iki saatte, bir buçuk saatte, iki saatte Ankara'ya gideceğiz. Ne mutlu. Trenle gitmek isterim.
Tercihiniz Ankara yönünde mi olurdu?
Tabii, evet.
Neden?
Merkez çünkü nereye gideceksek gidelim. Yani İzmir tarafına, İstanbul tarafına gideceksek bile orası bir merkez. Oradan geçeceğiz yani.
Valla açılmalı iyi olur. Sıkıntı yok. Kayseri en azından e, ulaşım daha hızlanır. Doğudan gelen bütün araçların yani İstanbul'a ulaşması daha hızlanır. Yani Kayseri için gerçekten büyük bir faydalı ve yararlı olacağını düşünüyorum.
Hızlı tren açıldığında kullanmayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle evet.
Hangi şehre gideceksiniz ilk olarak?
İstanbul.
Neden?
E, trenle gezmeyi zaten gerçekten seven bir insanım. Yani buradan genelde Ankara'ya e, normal trenle giden bir kişiyim genelde. Oradan hızlı trene aktarmayla gidiyorum. En azından hem sürem kısalacak, vakit kazanmış olacağım ve de daha iyi olur.
Vallahi inşallah açılır. Ulaşım için, e- eğitimler için mesela gidip gelen öğrencilerimiz için, bizim için her zaman iyidir. Neden diyecek olursunuz? on iki saat, on üç saat süren yolculuklar hızlı trenle bir buçuk iki saate düşecek. Doğru mudur? Yani en azından herkesin için için hayırlısı olur.
Açılırsa kullanacak mısınız?
İlla ki.
Peki hangi şehre gideceksiniz ilk olarak?
İstanbul.
Neden?
Ya İstanbul vazgeçilmez bir ilimiz. En azından Türkiye'nin başkenti Ankara olabilir ama gezilmek için Ankara'da hiçbir şey yok. İstanbul için her türlü yerlerde imkanımız var. Beylikdüzü, ondan sonra Sultanahmet gibi turistik yerlerimiz var. Ama Kayseri'mizde o, mesela bir saatte buradan İldem'e gidiyorsan oradan bir saatte İstanbul'a gidip daha güzel yerler gezebilirsin.
Ee, Bence gerekliydi ulaşımımız için, e, bazı şeyler için falan. Çok yani böyle şeyin olması gururlandırır ülkemizi de şehrimizi de.
Yüksek hızlı tren yapıldığında hangi şehre gitmek isterdin? Ankara mı, Yozgat mı, Kırıkkale mi, Sivas mı?
Ankara'ya gidebilirdim.
Neden?
Havası suyu iyi bence.
iki bin yirmi sekiz yılının ilk yarısında Kayseri'ye yüksek hızlı tren geliyor. Yüksek hızlı tren geldiğinde sen nereye gitmek istersin?
Yozgat'a falan giderdim herhalde.
Neden Yozgat?
Ne bileyim abla, doğası falan.
Doğasını mı beğeniyorsun Yozgat'ın?
Evet abla.
Ee, Kırıkkale'ye gitmek isterdim. Yozgat, Yozgat'ın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Türkiye'de Yozgat diye bir yerde var sanırım. Başka neresi vardı? Ankara'ya da gitmek isterim.
Hızlı trenle ilgili ne düşünüyorsun?
Ee, destekliyorum. Hızlı tren kesinlikle gelmesi gereken bir şey. Ee, yaygınlaşması lazım bütün şehirlerimizde. Sonuçta malum uçak biletlerinin fiyatları belli. Onun dışında otobüste de uzak illere gitmemiz sıkıntı. Hızlı treni destekliyorum. Yani çok iyi olur.
Açılsaydı tabii ki en çok Ankara'yı tercih ederdik. Ee, başkent olması dolayısıyla en çok işimiz Ankara'ya düşerdi. Çok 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 iyi olurdu yani açılması. Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de kesinlikle Ankara'ya giderdim. Çok iyi olurdu yani. <laughs>
Yapılsın, niye yapılmasın hani bilmiyorum da.
Yapılsa hızlı treni kullanır mısınız?
Ben mi? Yo, ben kullanmam ya. Biz her sene arabayla geldiğimiz için ama burada işte kuzenlerim falan kalıyor. Onlar için belki iyi olur ya. Severler, yani sevinirler belki.
Hızlı tren hakkında ne düşünüyorsun?
Hızlı.
Başka?
Kayseri'ye gelmesi gereken bir şey ama Kayseri'ye getirmemelerinin tek sebebi ee, Kayseri A K Parti'nin kalesi. Burası hak etmeyen bir millet. Gel yardımcı ol. Burası hak etmeyen bir millet olarak şey yapıyorlar. Yani Kayseri'ye gelse çok güzel olur tabii. Ee, merakla bekliyoruz. Gelirse seviniriz.
E, Hızlı tren yapıldığında Ankara, e, Yozgat, Sivas e, ve Kırıkkale'ye gidecek hızlı tren. Sen bu şehirlerden hangisine gitmek isterdin hızlı trenle?
Ee, hızlı trenle bu şehirlerden bir tanesini Eskişehir'e, Eskişehir'den geçiyordu değil mi? Geçmiyor mu? Sivas'a gideyim, ne yapayım?
Neden Sivas?
Medeniyetler şehri.